Arkadaşlar hepinize merhaba, yepyeni bir video ile karşınızdayım.
The Baby in Yellow'un part ikisini çekiyoruz.
Yani bölüm ikisindeyiz. Bildiğiniz üzere en son bir tane şöyle geçitten geçiyorduk. Evet, aynen buradan geçiyoruz. Ben bu arada birazcık oynadım. Daha doğrusu video çek çektim. Maalesef kaydı almayı unutmuşum çekerken. Zaten yani kapattım mı da.
Çünkü ben yoktum. <laughs>
Aynen. Normalde dün gece saat yirmi üç otuz altıda çekiyordum ben bunu.
Yok artık.
Harbiden. Yataktaydım. Korkuyordum harbiden. Çok değişik şeyler oldu. Şimdi şunu alıyoruz sanırım. Bunu al, alıp çömeliyoruz. Gidiyoruz böyle. Burada çömelip buradan gidiyoruz.
Bir dakika, ben bir YouTube'dan bakıyorum.
Neye?
E, bebeği nasıl engelliyoruz?
O çok... Aa, onu biliyorum. Orada orada dur dur dur. Orada sigorta şeyi var ya. Sigortayı alacağı zaman var ya.
Hı.
Oradaki kolu indiriyorsun, o da çarpılıyor sanırım. Ben onu çok şey yaptım da nereden çıkıyoruz? Ha.
E ben onu ku-
Dur bir dakika, ben yapayım, sen bekle.
kol çektim. Bir şey olmadı.
O bebek e, kolu yerleştirip e, bebek oraya geldiğinde kolu indireceksin.
Hı.
Anahtarı al diyor. Anahtarı alıyoruz. E, buradan e, çıkıyoruz. Şuradan oraya geleceğim, bekle. Ve buradan da bir tane kapı seçmemizi söylüyor. Burada asansörü seçiyoruz sanırım.
Bir dakika ben...
Ne? E bir dakika, buradan biz ne yapıyorduk? Aa, bizim Keltoş yine orada. İsmi neydi lan bunun?
Kapı.
Aa, Pepe. Tövbe bismillah. O neydi lan?
Çığlık attı.
Aynen.
Gayet normal. Çok...
Yani zaten normal.
Bu sahneleri çok seviyorum. Jumpscare yemek.
Bu elektrik odasına giriyorduk değil mi? E, kahretsin güç kapalı diyor. Buradan giriyorduk. Şimdi arkadaşlar burada bildiğiniz üzere buraya mavi şey ekleyeceğiz. Yani daha doğrusu bilmediğiniz üzere. Çünkü ben burayı videosunu çekmedim daha. Pembeyi de şuradan alacağız. Şimdi arkadaşlar burada şey var, C ikide. Onun için de jeton lazım. Jeton da şurada. Daha doğrusu para. Ee, parayı koyuyoruz. E şöyle C ikiye basıp düşürüyoruz pembeyi de. Şimdi şu sigortayı al. Allah, yeri bıraktım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bunu açıp eklediğimde bebek gelip buradan sigortanın mavisini sökmeye çalışacak. O sökerken buradaki kol çekeceğim. Olacak mı çok merak ediyorum. Hayır işte bak böyle olacak. Hareket edemiyorum yalnız ben. Neden? Şimdi tak hemen şuradan bir. Yani şuradan speedrun yapacağız. Speedrun. Speedrun çek kolu. Yaptın.
Yapamamışım ya. Bak bebeğin sigortasının çalışmasını engelle diyor. Bir tane videosunu izlesen Allah aşkına.
İzleyeceğim bir dakika, ben bir o kısma geleyim.
Tamam o zaman ben bir tane çaresini bulmaya çalışayım hemen. Arkadaşlar Allah'a çok şükür bulduk. Burada şifreler falan var. Birazcık daha videodan yardım almış olabiliriz. Şimdi biz bebeği buraya hapsedeceğiz. Girdi. Şimdi havalandırmayı da kapattık.
Ne yapmam gerek?
Şimdi rahatça yapacağız. Maviyi ver. Tak maviye. Oldu. Şimdi kolu indirmemizi söylüyor.
Ay Kayra.
İndirdik efendim. Sen nereye gittin?
Gebereceğim.
Ölmezsin korkma. Tamam yaptık. Umarım şimdi işe yarar diyor. Çalışıyor. Asansör açık. Tövbe estağfurullah, ne oluyor?
Ay tövbe estağfurullah, yürüyor bu.
Hmm, ay yürümüyor, direkt ışınlanıyor.
Aa.
Tövbe estağfurullah. Asansör burada. Aç kapıyı.
Ay.
Asansöre giriyorum.
İyi geceler falan diyor bu. Bak yürüyor. Uyanmak için bas.
Ne oluyor? Asansörü bekle, hayatta mı kalayım? Nasıl? Nasıl hayat? İyi geceler dedi.
Ay.
Uyum, uyanmak için bas diyor. Bastım.
Bas bas. Ne yapmamız gerekiyor?
Hayatta kal diyor. Odaya gir. Kapat. Kaç. Ben kaçıyorum. Tavşan ne yaptın tavşan? Anahtarı al. Anahtarı al. Kaç kaç kaç.
Aa çok iyi oynuyor.
Ben de şunu da kapatıver. Yapacak hiçbir şey yok. Ha burada yol varmış. Aa bu ne? Şey lazım. Mor, açık mor. Nerede? Şu. Aç yerine lacivert. Yıldız. A- hayır. Hayır ya. Son anda. Oradaki anahtarları toplayacağız. Oh başla başla başla. Kapıyı kapat. Ha, bildiğiniz speedrun bu. Şuradaki anahtarı al. Devam et.
Acıyor ya, öldüm.
Devam et devam et. Şuradan. Geldik. Her zamanki gibi aynısı. Ben hızlıca yapacağımı düşünüyorum.
Acayip gerildim.
Şunu da aç. Kaçtım. Kaçtım. Yaptım. Yaptım, koş. Hayatta kal diyor daha. Tavşan. Uh. Tavşan. Asansöre geldik. Asansöre geldik. Kurtuldum. Oh. Korkudan ellerim ayaklarım titriyor.
Çıkış, beni yalnız bırakma, burada kal sonsuza kadar.
Bacağım, <laughs> kol, kollarım uyuştu.
Benim de.
İyi de ben nasıl öldüm? Kayra abi şunu yapsana.
Çıkış diyor. Yapamam, dur çıkış diyor.
Yalvarırım yap şunu.
Dur yaparım. Ya sen direkt speedrun yap. Zaten anahtarlar aynı yerinde.
Tamam kendim öldüm bu sefer.
Kendim öyle aferin. Buzdolabından biberonu al diyor. Başa döndük biz. Ama bu yeni bir ev. Heh, ye ye de nankörlük yap. Bu arada mutfakla şeyin yerleri değişmiş burada. Aa, yere düşmüş. Tüh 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 tüh. Hiç üzülmedim. Kayboldu. Anası bakıcı tutmak da haklı değilmiş ha. Dur lan orada.
Haklıymış. Çünkü bu çocuğu doğurmakla en büyük hatayı yapmış hayatındaki.
Oh.
Kayra ne olur yap şunu.
Buzdolabından biberonu al diyor tekrar. E bu ye gene yerine gitti. Uf, yoruldum resmen ya. Bebeği alt değiştirme masasına götür diyor. Şimdi götürüyoruz bak. Ne diyor burası?
Bye baby.
Heh. Yeni bezi al. Bak. Burada mı değiştireyim? Ne yapayım lan? Oldu. Bu neden olmuyor? Ya ben sana bakmayacağım. Direkt anahtarı alıyorum.
Oh kurtuldum.
Allah çok şükür. Ben direkt yukarıya çıkıyorum. Yoksa bu hep böyle beni e, şey yapacak. Burasının odasının anahtarı başkaymış.
Çıkış.
Asansör var.
Yine korkunç şeyler mi çıkıyor?
Ben de bilmiyorum. Asansöre bindim ve gidiyorum. Ne oluyor? Tamamdır. Normal bir şey. Heh, ne oldu? Nankör. Nereden çıkıyoruz biz şimdi? Şuradan mı? Bebeğin tipe bak. Yüzünü şeytanlar görsün. Ha, bu ne? Ah. Çık ve kapıyı kapat diyor.
Hmm.
Nereden çıkıyorduk lan? Kapıyı unuttum. Rahatta kanepede T V izle.
Neredesin bebeğiş?
Öyle yapmıyorsun. Üstten asansöre bin. Ondan sonra Ne ha? Oh, bu ne kadar rahatlar.
Bir daha mı buzdolabından biberonu alacağım?
Her şey aynı şekilde oluyor. Yani bu çıkışın bir sonu yok. Bir şey denemem lazım. Tekrardan asansöre binsem nasıl olur? Pekala, asansör açıksa. Açık, bindim. Bastım.
Belli bir sonu yokmuş diye kapatalım mı?
Aynen, bunun belli bir sonu yok. Çünkü ne yaparsak yapalım yani e, bebeğin bir şey olmuyor. Yani final bölümüydü bu. Benim daha haberim yok. Şimdi arkadaşlar bu böyle bir şey. Yukarıya çıkarsanız bebek şeytan oluyor. Böyle olursanız bebek melek oluyor da burada anahtar var. Bir dakika, bu anahtarın gizemi ne? Ben bir tane bu anahtarın gizemini çözmem lazım. Bu ne? Dur bir dakika. Bu kapı neden kilitli? Bir diğer kattan anahtar var mı diye bakalım hemen. Arkadaşlar üçgen anahtarı bulduk. Şimdi kilidi aç diyorum. Bebeği yatağa götür diyor. Yürü git. Aa, pembe anahtar. Ha şimdi anladım. Bunu ben diğer tarafta yapmam lazım. Hemen diğer tarafa gidip geliyorum. Arkadaşlar geldik. Anahtarı aldım. Şimdi çıkıyorum. Aa zaten burası açık. Tamam. Exit diyor. Gitme. Neden? Gidiyorum lan, bana ne? Daha bunun sonu gelmemiş yani. Ne oluyor lan? Bu bebek harbiden lanetli mi?
Bence öyle.
Bence de. Anası doğururken güzelce doğurmuş. Maşallah. Hiç arkama bile bakmadan yardırıyorum. Bunu, bu hıyarın tipine bile bakmıyorum.
Rahatla kanepede T V izle diyor. Böyle bir durumda sence nasıl rahatlayabilirim?
Yuk e, anahtarı al.
Ay.
Kilitliymiş.
Ödüm patlatıyorsun be.
Aç. O yorgun bir çocuk diyor. E ne yapayım?
Çocuk olduğuna emin miyiz bunun?
Bu çocuk denilen bir tane varlık.
Başka bir şey bu bence.
Aynen. Oh. Bu ne?
Çık ve kapıyı kapat.
Harbiden bunun için mi getirdiniz?
Rahatla kan... Neden her zaman aynı şeyi yapmak zorundayım?
Oh. Aynı şeyi yapmayacaksın. Oradaki anahtarı da açman lazım kapıyı.
Yeter.
Yatak odasına git. Orada bir tane üçgen anahtar olacak. Onunla kapıyı aç.
Açtım.
Ama bu ay şimdi şeye git.
Açtım açtım.
Diğer diğer yere git. Asansöre bin. Diğer yere git. Ee, o yorgun bir çocuk diyor. Neden?
Bir dakika lan, şuradaki kapı açılır mı? Ne olur açılsın.
Yatağa götürmeyi denesen.
Açıldı. Yatağa götürmeyi deneme çünkü hep aynı şey tekrarlanacak. Uykun geliyor diyor. Ne oldu? Bebeği yatağa götür başarısız zaten. Şöyle bakarak gideyim. T V üzerini görmemem lazım.
Gitme diyor.
Uykun geliyor diyor bana da. Şu anda yere bakarak gidiyorum. Hayır ya. Ne yapmak, ne yapacağımı anladım. Böyle giderken hiçbir T V'nin yüzüne bakmayacağız. Şöyle. Şöyle adımlarıma dikkat. Şöyle. Şöyle bak. Kasıyormuş gibi gideyim.
Hı.
Ee, şöyle bakmıyorum. Bakmıyorum, bakmıyorum. Yürü.
O yorgun bir çocuk. Tamam, toplayayım seni.
Tamam. Ben burada tavana bakarak gidiyorum.
Kilitli çok güzel. Sence neresi kilitli olabilir? Her yer. Neden kilitli olmasın ki? Mükemmel.
Zaten. Şu anda gitmeye çalışıyorum ama gidemiyorum. Aşağıma da bakamıyorum. Nasıl çıkacağım? Aa, aa, aa,
Ay ben neden böyle bir bakıcılığı kabul ettim?
aa, hayır. Hayır. Tavana bak. Tavana bak. Gidiyorum.
Yatağa mı götür?
Gidiyorum, yürü. Hayır, T V'ye bakma.
Ne yapmamı bekliyorsun tam olarak bebek?
Aç. Hayır. Ya bu bebekler niye böyle? Daha doğrusu bu lanetli bebek niye böyle? Uykun geliyor diyor. O yüzden hiçbir televizyona bakmadan gidiyorum şu an. Şöyle. Şu an televizyon yok.
Yeter.
Televizyon yok, gidiyorum. Bu ne? Ne oluyor?
Ne oldu?
Aa, bebek. Hayır ya.
Bebek bir televizyon. Çok güzel yakışmış kostüm Caniko. Linkini verir misin? Linki.
Uykum geliyor. Sıkıntı yok, bebeği e, bebeği şöyle atsam yeterli. Hı. Olmuyor.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Aşağıdan beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalımız otuz üç abone oldu. elli aboneye çok yaklaştık. Şu anda tam e, kaç abone oluyor? on yedi mi? kırk. Dur bir dakika. Evet, on yedi abone sonra elli abone oluyoruz ve canlı yayın geliyor. Bu yüzden bildirimleri açmayı unutmayın ve görüşmek üzere.